Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Trabzon Yomra'dayız. Yomra Cazılar Deresi diye bir mekan var. Oraya geldik. Gelmek görmek isteyenler için ufak bir video çekeceğim. İzlemede kalın. Görüşmek üzere. Tesisin girişinde otopark var. Ücretsiz. Şöyle. Buradan devam ediyoruz. Yine her taraf Arap dolu. Kalabalıkları görüyorsunuz. Tabii tesisin devamı arkada. Orada 3 tane büyük havuz var. Tesisin devamını çekeyim ben size. Evet, tesisin devamı böyle. 4 tane havuz var. Herkes not yazmış duvarlara. Şurada da küçük bir salıncak yapmışlar. Benim kız da burada. Beğendin mi kızım burayı? Beğendin mi burayı?
Böyle yap.
Evet, Cadılar Deresi de bu kadar arkadaşlar. Yomradan yukarı çıkıyorsunuz. Küçük bir yol var. Patika yol ama şu an selden dolayı biraz bozulmuş. Tadilat yapılıyor ama asfalt yol. Ama yavaş gelmenizi tavsiye ederim. Yol çok dar olduğu için bazen sıkışma olabiliyor. Herkese iyi seyirler. Görüşmek üzere.